Arkadaşlar bugün A101'den aldığım soğuk Nescafe. Deneyeceğim. Evet, şöyle üç tane bardakla. Bu bardaklar neden böyle diye soracaksınız. Zaten bardak var ama ben bunları kullanmak istedim. Şimdi arkadaşlar, şöyle gördüğünüz A101'de soğuk kahve diye hitap ettiğimiz kahveden yapacağız. Nasıl yapacağız? Evet, üç tane yapacağız. Şimdi ben bunların içine, şu bardakların içine frambuaz, frambuaz neydi bu ya? Neydi ya bu işte? Unuttum. Ay kapağını bir açmamışım. Evet. Bundan dökeceğim. Tabii bunu dökerken sadece bardağın, ilk başta bardağın e, kenarlarına, en sonunda da biraz içine döküyorum. Evet ya dökmüştüm zaten. Framboazlı kahve deneyeceğiz. Hiç güzel değil. Siz denemeyin. Sade için. Ama ben böyle içiyorum. Ama biraz tatlandırıcı için iyi bir şey. Evet. Tat veriyor sadece. Şöyle atıyoruz. O çok sıcak değil mi ya? açıyoruz. Ne kadardı bunun fiyatı ya? 2,5 müydü? 4 lira mıydı? Neydi? O sütlü kahveler var ya onlar çok kilo yapıyor. Onları içmeyin. Güzel değil ya onlar. Ben o kahveler yüzünden, sütlü köpüklü kahveler yüzünden ee, kilo aldım. Çok kilo aldım. Tüketmeyin. Karın ağrısı yapıyor. Evet. Sütümüz. Be. Ah, açıldı. Ay. Çok sıcak. Evet, çömücü döküyoruz. Evet şöyle kapatıyoruz. Ondan sonra bir kaşık yardımıyla bunları karıştırıyoruz.